Evet. Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi beş Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi dün birkaç takipçim hatırlattı. Bir de işte Bünyamin, Bünyamin arkadaş hatırlattı. Abi ne oluyor dedi Türkiye'de falan. Allah Allah, ben de pek izlemediğim için televizyonları falan. Ee, işte dediler, dediler, dedi ki erişime kapatılmış dedi. Twitter, e, YouTube erişime kapatılmış. İşte Ekrem İmamoğlu'na e, diploması iptal edilmiş. E, iç, iç, içeri alınmış. İçeri yani işte cezaevine mi işte gözaltına mı ne alınmış falan. <laughs> Ondan sonra abi ne oluyor dedi. Bir, bir İngiltere medyası ne diyor bununla ilgili dedi. Bu arada arkadaşlar medya, e, medya çoğuldur. Medyalar denmez, onu söyleyeyim. Medya. E, no, bir baktım. E, yine böyle Türkiye'yi hem kendi karıştırıyorlar hem de suçluyorlar. E, hem karıştırıyorlar hem suçluyorlar. E, Reuters'e baktım, canlı veriyordu. Arkadaşa attım linkini YouTube üzerinden. İzlenmiyor. Abi izlenmiyor dedi. Ondan sonra birkaç e, birkaç YouTube kanalı daha attım. İzlenmiyor dedi. Erişim engeli var. Ulan ne korkuyorsunuz abi ya? Ne halt karıştırıyorsun kardeşim? Ne, niye erişimi engelliyorsunuz? Tamam, bir operasyon var. Şimdi neyse arkadaşlar, Twitter'da paylaştım. Twitter'da paylaştım. Ee, dedim ki yine aynı oyun oynanıyor. Tabii ki e, hani bir tarihte bir C I A elemanı demiş ya, e, Türklerin e, e, en zayıf özelliği unutmalarıdır demiş. Dedim aynı oyun oynanıyor. Mağdurdan dedim kahraman yaratacaklar yine. Recep Tayyip Erdoğan'da olduğu gibi. iki bin iki, ondan öncesi işte şiir okuttular. <laughs> Sonra içeri aldılar. Ee, cezaevine aldılar. Güzel koğuş moğuş falan, çalışma odası bir dört ay böyle buzdolapları buzdolapları. İşte adaya arkadaşı suç işledi, yanına girdi falan. Ondan sonra güzelce hazırladılar. iki bin ikide de yüzde otuz altı ile böyle gümbür gümbür geldi. Ee, yirmi üç senede de bir şekilde böyle dengeli mengeli götürdüler. Demek ki arkadaşlar iş bitti.
İş bitti. Yeni bir kahramana ihtiyaç var. İşte oyun aynı oyun. <clears throat> Onlar aynı oyunları oynuyor. Biliyorlar. Halk keriz, affedersiniz. Millet keriz, yiyecek. Unuttu. Kaç? iki bin iki, yirmi üç sene önce geçmiş. yirmi üç sene geçmiş üzerinden. Birkaç, neredeyse birkaç jenerasyon, kuşak geçti. Kim hatırlayacak abi o oyunu? <laughs> Oyunları kim hatırlayacak? Bunun aynı oyun olduğunu kim hatırlayacak? Ondan sonra yok diplomasını şey yaptılar. E, iptal ettiler. E, ondan sonra ki hukuken geriye dönük, geriye dönük e, yani hak, bir şey hak edildiyse hukuken geriye dönük onu şey yapamazsın. E, ne derler? Geri alamazsın. <clears throat> e, pardon. Şimdi şeye yaptırdıklarını, Erdoğan'a yaptırdıklarını e, şimdi de Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu'na şöyle diyelim sürükletecekler. Hani köpeği öldürürler, sahibine sürükletirler ya. E, bundan sonrasını da işte herhalde planları o. Ekrem İmamoğlu'na sürükletmek. Sürükletmek. Artık nasıl tasarlayacaklarsa Türkiye'yi, işte Suriye. Kime sorduğunuzda siz orayı şey yaptınız. Ee, o rejimi seçtiniz. O rejimi kime sorduğunuzda o rejimi seçtiniz. Dünyada örneği olmayan bir İslam şeyini nasıl getiriyorsunuz oraya? Yok işte, örnek yok. Adamlara Osmanlı'yı bile beğendiremiyoruz. Adam Afganistan diyor, bilmem ne diyor. E, ortada bir model yokken sen şimdi Suriye'de bunu nasıl uygulayacaksın? Geç. E, tutacaksın onu, bir de Türkiye'ye mi uygulayacaksın? Tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu geçiş döneminde bir ayak direme olabilir. Ayak direme, yani işte Erdoğan ve tayfası istemeyebilir belki. Yani ne derler? Mızıkçılık yapmak hafif kalır. E, o yüzden o yüzden bir direnmeyle karşılaşabilir. Çünkü bir sürü şey, bir sürü şey var arkadaşlar bu yirmi üç senede. Yani e, mesele var. Dava konusu olabilir. Yani iş şeye gidebilir işte, mahkemeye, mahkemelere gidebilir, edebilir, eyleyebilir. Belki bunlardan dolayı, çekindiklerinden dolayı bir ayak direme olabilir. Tamam. Neyse. Heh, e, Arka, yok efendim sokağa çağıranlara çağırmaya başladılar. İşte ne, ne olacak? <laughs> Ekrem İmamoğlu'na şey yapacaksınız, protesto edeceksiniz. Arkadaşlar sokağa çıkılacak zaman var, çıkılmayacak zaman var. Şu anda çıkarsanız, bakın bir tiyatro oyunundan bahsediyorum yine. Bu bir oyun. Bu oyunun bir figüranı olursunuz. Tamam mı? <coughs> e, bak bakıyorum sosyal medyada bazı tipler sokağa çağırıyor. <coughs> Belli abi. Ne derler böyle şey elemanı, hani diyorlar ya beşinci kol elemanı falan, beşinci kol hareket elemanı falan belli. Sokağa çağırıyor. Keşke on beş Temmuz'da da çıkılmasaydı sokağa. Yani onu söyleyeyim bak. Yani böyle bir oyun olduğunu bilseydik, önceden öngörebilseydik işte saflık. E, yani e, on beş Temmuz'da da e, o yani neyse oraya girmek istemiyorum. Yani o oyun bir sürü insanın hayatına mal oldu. Neyse arkadaşlar yani şey yapın, bunun bir oyun olduğunu, bunun da bir oyun olduğunu bilin. E, işinize bakın, yormayın kendinizi, enerjinizi harcamayın, tamam mı? Daha böyle faydalı işlere harcayın. İleride, ileride mahcup olursunuz, utanırsınız. Ya böyle bir oyun içinde ben niye yer aldım? Yok Ekrem'i içeri aldılar, yok dışarı çıkardılar, yok sokakta gittik, gösteri yaptık, bilmem ne yaptık. Bunu hepsi biliyor arkadaşlar. Muhale-, yani muhalefeti de biliyor, iktidar da biliyor, devlet de biliyor, tamam mı? Bu, bunun bir oyun olduğunu bazıları söyleyemiyor, e, konuşamıyor, tamam mı? İçine atıyor. Böyle. Durum bu. He. Nasıl değiştirilebilir? Başka bir yol lazım. Başka bir yol lazım arkadaşlar. Yani hani diyoruz ya, aynı şeyi yapıp farklı sonuç bekliyoruz ya. Yani bu şekilde iki bin ikide yapıldı. Gördünüz. Şimdi yapılıyor Ekrem İmamoğlu'na. Yine bir oyun. Gördünüz. Biz ne yapabiliriz? Yani halk, millet ne yapabilir? Farklı ne yapabilir? Daha gerçekçi ne yapabilir? Daha elle tutulur, gözle görülür, organik ne yapabilir? Ee, ona kafa yormalı. Yani ona kafa yormalı. Evet. Şöyle e, notlarımıza bir bakalım. Tamam. Ee, Evet arkadaşlar, yani bu şeyi anlamadım. Yani bu internet erişimini kesmelerini anlayam- anlayamadım. Yani hani e, şeyler, e, operasyonlarda e, askerler bir şeyi bitirecekse bir işi telsiz kapatırlar ya. Onun gibi yani te, adamı dövmeden önce kapatıyorlar arkada şeyi. Telsiz kapatıyorlar veya işte internet internete erişimi e, kapatıyorlar. E, şey bilmesin, e, dünya bilmesin diye e, uğraşıyorlar. E, yani e, neyse abi, pardon. Şimdi senelerce Türkiye'yi şeye kapattıkları için böyle bir nevi demir perde ülkesi gibiydi Türkiye. Yurt dışına çıkamazdın, gelemezdin. Yurt dışında ne oluyor, ne ediyor bilemezdin, eyleyemezdin. Ee, işte onu devam ettiriyorlar. Kendi operasyonlarını e, içeride devam ettiriyorlar. E, neyse arkadaşlar, bugün e, yirmi Mart iki bin yirmi beş iki bin yirmi beş Perşembe. E, ben Bahattin Çağdaş. E, siz de yani durum bu. Sordu takipçilerim. Yani bu tür şeyleri e, bu tür şeyler beni biraz rahatsız ettiği için şey yapmak istemedim. E, girmek istemedim ama e, çok sorulunca ben de e, yani görüşümü naçizane belirteyim. Peki. Siz de yazarsanız görüşlerinizi e, yorumlara yazarsınız arkadaşlar. E, peki kolay gelsin. Görüşmek üzere.